Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alışverişten yeni aldığım ürünleri göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İlk başta Arkonem'in şöyle bir kremini aldım arkadaşlar. Nemlendirici bakım kremiymiş. Gerçekten çok sevdim. Denedim, çok güzel. Daha sonra şöyle çok tatlış bir krem daha aldım. Hobby'nin böyle bir böğürtlenli bir kremi. Çok tatlı. El ve vücut kremiymiş. Bunu da denedim. Gerçekten çok güzel kokusu. Daha sonra şöyle tabletime takmak için bir mikrofonlu kulaklık aldım. Şöyle bir limon kolonyası aldım. Bayağı bir kullandım dışarı çıktığım için. Bayağı bir gitti yani ama olsun. Daha sonra şöyle ayakkabılar aldım. Şu şekilde. Daha sonra bilgisayarım için şöyle bir mouse aldım. Ve son olarak da şöyle bir led ışık aldım. Evet arkadaşlar, aldıklarım bu kadardı. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.